bin beş yüz on sekiz yazında Strasbourg sokaklarında akıl almaz bir olay yaşandı. Frau Troffea isimli bir kadın kimsenin anlam veremediği şekilde dar bir sokakta dans etmeye başladı. Ne müzik vardı ne de şenlik. Ama birkaç gün içinde tam otuz kişi ona katıldı. Sanki görünmez bir güç insanları dansa zorluyordu. Ve bu çılgınlık durmadı. İnsanlar günlerce, haftalarca, hatta aylarca dans etmeye devam etti. Bazıları ölene kadar. Kas spazmları, şiddetli çırpınışlar, boş bakan gözler, kanlar içinde ayaklar. Bazıları kalp krizinden, bazıları yorgunluk ve susuzluktan yere yığıldı. Ağustos ayına gelindiğinde yüzlerce kişi bu dans salgınında hayatını kaybetmişti. Yetkililer çaresizdi. Kimisi bunu şeytani bir lanet, kimisi Aziz Vitus'un cezası olduğunu düşündü. Hatta insanlar günahlarından arınmak için bilinçli olarak bu ölümcül dansa katıldı. Konsey çareyi müziği yasaklamakta buldu. Ama çok geçti. Sonunda dansçılar kırmızı ayakkabılar giydirilip Aziz Vitus'un tapınağına götürüldü. Kutsal suyla yıkandılar. Ellerine haç verildi. Rivayete göre ancak bu ritüelden sonra çılgınlık sona erdi. Tarihçiler hala bunun nedenini tam bilmiyor. Kitlesel histeri mi, mantar zehirlenmesi mi, yoksa gerçekten ilahi bir ceza mıydı? Tek bildiğimiz şu, bin beş yüz on sekizin yazında Strasbourg insanlığın en garip salgınlarından birine sahne oldu.